Merhaba arkadaşlar. Ee, evde kimya dersindeyiz. Yine baharı temsil eden nergis çiçekleriyle sizi karşılamak istedim. Konumuz iyonik bileşiklerin genel özellikleri. Erime ve kaynama noktaları yüksektir dedik. Çünkü bunlar güçlü etkileşimler. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda iyonik bileşiği anlatmıştık. Bunun güçlü etkileşimlerde en güçlüsü olduğunu söylemiştik. Oda koşullarında katı haldedirler. Ee, sizlerin e, çok iyi tanıdığınız e, sofra tuzundan bahsedebiliriz. Katı haldedir. E, oda koşulları derken yirmi beş santigrat derece sıcaklıktan bahsediyoruz. Bunu da artık öğrenelim. Bundan sonraki yıllarda da çok kullanacağız. Sert ve kırılgan yapıdadırlar. Ee, şimdi e, sodyum klorürü düşünürseniz yine en tanıdık örnek olduğu için onun üstüne gitmek istiyorum. Artılar ve eksiler yan yana birbirlerini şu şekilde bir artı bir eksi bir artı bir eksi olduğunu düşünelim. Şimdi örneğin şurada kırılgan olup olmadıklarını anlamak için bir darbe uyguladığımda artı eksi artı üst tarafı olduğu gibi kalırken alt tarafı kaydırmış oldum. Şimdi kaydırdığım zaman bakın iki tane eksi yan yana geldi. O zaman ne olacak? Birbirini itecek. Yani buradan kırılacaklar. Kristal örgü yapısındadırlar. Kristal örgü derken e, üç boyutlu düşünmenizi istiyorum. E, yani şöyle düşünün. Elimde bir silgi var. Bu silginin, yani bu silgi sodyumu temsil etsin. Her tarafında e, klor iyonları var. Şu anda e, kağıtta çizemediğim üstünde ve altında da birer tane var. Dört yanında var, bir tane üstünde, bir tane altında, toplam altı tane. Yani sodyum altı, klor altı tane. Bunları sadeleştirdiğimde sodyum klorür e, kullandığımız sodyum klorür bileşiğine ulaşmış oluyoruz. Buna birim hücre denir. Yani altı tane birim hücre sodyum klorür kristalini oluşturuyor. Burada pozitif ve negatif yükler birbirlerini çok güçlü çektikleri için birbirine bağlı, kenetlenmiş yapıda olduklarını düşünün. Son derece güçlü ve birbirlerine çok yakın olduğu için de çekim kuvveti çok fazla olan yapılar oluşturur. Katı halde elektriği iletmezler. Sıvı veya sulu çözeltileri iletir. Şimdi bu ne demek? Aslında bu daha eski yıllarda bir üniversite sınavında çeldirici şık olarak çıkmıştı. Şimdi birlikte e, incelemeye başlayalım. Şimdi arkadaşlar sodyum klorür alt indislerine bakıyorum. Katı, yani iyonlaşmıyor. Sodyum klorür suda dediğim zaman sodyum klorürü suya attım. Çözeltinin içerisinde sodyum artı klor eksi iyonları var.
Sodyum klorür sıvısında da suya atıldığında sodyum artı klor eksi iyonları bulunur. Yani ben buradan neyi çıkartabilirim? Elektriğin iletilebilmesi için mutlaka ortamda iyon olması, olması gerekir. Altıncı e, özelliğimiz iyonik bağın kuvveti arttıkça erime ve kaynama noktaları artar. İyonik bağın kuvvetine biraz sonra daha detaylı değineceğim. Ee, iyonik bağ kovalent bağdan daha kuvvetlidir. Her ikisi de güçlü etkileşimdir. Birbiriyle karşılaştırdığımızda iyonik bağ daha güçlü çünkü pozitif ve negatif yükler arasında olur. Oysa kovalent bağ kısmi pozitif, kısmi negatif yükler arasında olur. Ee, suda iyi çözünürler. Şimdi çözünme denklemlerine e, örnek gösterelim. Sodyum klorür katı nasıl suda çözünür? Bunu suya attığım zaman iyonlarına ayrışacak. Biraz önce gösterdim. Sodyum artı altında suda veya aqua ikisini de yazabiliriz. Klor eksi suda. Yani sodyum klorürü oluşan elementler birbirinden oluşan, özür dilerim, iyonlar birbirinden ayrıldı. Bir sonraki örneğe bakalım. Magnezyum klorür. Bu arada bu klorürdeki iki unutulmuş. Magnezyum klorüre baktığım zaman magnezyum artı iki suda artı klor eksi iyonu var. O da suda. Şimdi denklemi eşitliyorum. iki tane klor olduğu için başına iki gelmesi gerekir. Birinci denklemde birer taneydi. Zaten eşitti. Bir sonraki denkleme bakalım. Ee, sodyum ve karbonat var burada. Karbonat bir kök biliyorsunuz. Sodyum artı birdir. Bu sefer aqua'yı kullanayım. Buna da gözünüz alışsın. Karbonat eksi iki yüklü bir köktür. Aqua e, katsayılarını eşitlediğimiz zaman denklem e, suda iyonlaşma denklemini tamamlamış oluruz. Üçüncü denklem örneği var. Alüminyum artı üç aqua. Bu arada e, her e, yazdığım elementin değerliklerini sizlerin biliyor olmanızı bekliyorum. Çünkü ilk yirmi elementi lise bire başlayan öğrenci e, gruplarıyla, yerleriyle ve atom numaralarıyla bilmek zorundadır. Yani zorundadır demeyelim isterseniz, bilirse çok iyi olur, işleri çok kolaylaşır.
Devam ediyorum. Alüminyum artı üç, flor eksi bir. Bir demeye gerek yoktu aslında. Eksi demem zaten bir tane olduğunu anlatıyor. Denklemi eşitlediğimde başına üç koyuyorum. Şimdi gelelim iyonik bağın kuvveti ya da iyonik bağın sağlamlığı ne demektir? E, bu aslında e, üniversite sınavına hazırlanan öğrencilerin de genellikle e, mantıklarına oturtamadığı bir şeydir. Çünkü ezber bir iki cümleden yapmaya çalışıyorlar. Şimdi biz e, ezberden uzaklaşarak temeline inmek istiyorum. Kalıcı bilgi olmasını istiyorum. O yüzden bütün detayıyla anlatacağım. Şimdi iyon yüklerinin büyüklüğü ile doğru orantılıdır. İkinci dikkat edilmesi gereken şey iyon yarıçapları ile, yani iyonlar arası uzaklık ile ters orantılıdır. Şimdi burada bir şey var. Önce onu söyleyeyim. Biz sağlamlıkları karşılaştırırken önce bire bakacağız. Yani iki yokmuş gibi davranacağız. Birden sorunu çözdüysek sonuca ulaşacağız. Ama bir yeterli değilse o zaman ikinci basamağa bakmamız gerekecek. Şimdi fizikten çok iyi bildiğiniz bir formül var. Ee, elektrostatik çekim kuvveti, şu K Coulomb sabiti, Q bir çarpı Q iki bölü R kare. E, fizikte bunu sanıyorum D kare olarak kullanıyorsunuz. Biz çaplarda e, bahsedeceğimiz için R kare olarak e, gösterdim. Şimdi buna baktığım zaman e, şöyle düşünelim. Aradaki uzaklık, K'yı yok sayalım artık. K, R ne kadar küçükse F o kadar büyük olur mu? Yani iyonlar arasındaki uzaklık ne kadar küçükse, yani iyonlar birbirine ne kadar yakınsa çekim kuvveti o kadar büyük olur anlamına gelir. Şimdi şeye bakalım, yükleri karşılaştıralım. Q çarpı Q bölü R kare. Alt tarafı dikkate almıyorum. Şuradaki yüklerin çarpımıyla elektrostatik çekim kuvveti doğru orantılı değil mi? İkisi de payda. Dolayısıyla e, yükler çarpımı arttıkça çekim kuvveti de artar. Şimdi bunu uygulamaya geçirelim. Bir örnek üzerinde görelim. Şimdi örneğimizde magnezyum oksit ile sodyum klorür bileşiklerinin erime noktalarını karşılaştırınız deniyor. E, so, magnezyum oksit, e, magnezyum on iki, hangi grupta önce onu bulalım. E, aslında şuradan bulalım. Magnezyum iki, sekiz, iki, yani iki A grubunda. Demek ki değerliği artı iki.
Oksijen iki, sekiz, pardon, iki, altı. Kaçla oktete ulaşır? iki tane alarak. Yani oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki. Şimdi yüklere bakıyorum. Artı iki ve eksi iki var. Sodyum klorür yazalım yanına. Sodyum klorür. Sodyum bir A grubunda artı bir, klor bir A grubunda artı iki. Yani yeniden hesaplamadım. Artık o kadar sık kullanıyoruz ki herkes biliyor, kabul ediyorum. Bu bir A, bu da yedi A. yedi A grubundakilerin hepsi eksi bir değerlik alır. Özel durumlarda farklı değerliklerde alırlar. Şimdi bu ikisini karşılaştırdığımda şu yükleri mutlak değer gibi düşünelim. F eşittir K çarpı iki çarpı iki mutlak değer olarak düşünün. Burası dört mü? Bölü R kare. Buna bakalım. F eşittir K çarpı bir çarpı bir bölü R kare. Bakın şunlar hep aynı. Sonuçları karşılaştıracağız. Hangisi daha büyük? Çekim kuvveti magnezyum oksitte daha büyük. O zaman diyorum ki e, magnezyum oksitin erime noktası, yani çekim kuvveti derken oluşturduğu iyonik bağın sağlamlığı o kadar fazla ki bunu koparıp eritmek için çok fazla enerji vermeniz gerekir. Bu anlama gelir. Sodyum klorür. Nereden anladım? Tekrar ediyorum. İyonik bağı sağlam olan maddenin, yazalım isterseniz. İyonik bağı sağlamsa erime noktası büyüktür. Evet. Şimdi başka bir örnek yapalım. Evet. Şimdi üç tane örnek var. Dikkat ederseniz e, burada ikinci basamakla hiç ilgilenmemiz gerekmedi. Çünkü yüklerden olayı çözebildik. Şimdi buraya bakıyorum. E, önce grupları bulacağım. Erime noktalarını karşılaştırmamız gereken üç tane bileşik var. Şöyle gruplarını bulalım. E, iki A grubu, bir A grubu, yedi A grubu, bu da yedi A grubu. Hatta şöyle yazayım size yedi A'yı. Flor, klor, en azından brom ve iyot. Bunlar çok sık karşımıza çıktığı için bunları bilmek lazım. yedi A grubunda da oldukları için eksi bir değerlik aldıklarını da biliyor olmalıyız. Şimdi e, önce birinci açıdan bakıyorum. Kalsiyum oksit artı iki eksi iki.
Sodyum klorür artı bir eksi bir. Sodyum bromür eksi bir artı bir. Şimdi biraz önce hesapladık ama tekrar e, değinelim. Yani e, moleküller arası çekim kuvveti, elektrostatik çekim kuvveti şurada iki çarpı iki bölü R kare. Burada bir çarpı bir bölü R kare. Burada yine F eşittir K çarpı bir çarpı bir bölü R kare. Şimdi hepsi aynı olduğuna göre şu, şunları görmezden gelebilirsiniz. Şurası dört, bir, bir. Şimdi çok açık, kalsiyum oksit daha büyük. Ama diğer ikisini şu anda ayırt edemedim. O nedenle ikinci basamak artık önem kazanıyor benim için. İkinci basamak ne demişti? Hemen tekrar hatırlatalım. İyon yarıçapları ile ters orantılıdır denmişti. Şimdi yarıçap karşılaştırması yapacağım. Yani sodyum klorda değişken olan kim? Klor ve brom iyonları. Şimdi kardan adamı hatırlıyorsunuz sanırım. Şöyle gruplarda yukarıdan aşağıya doğru inildikçe çap büyüyordu. Çap büyür. Ee, o zaman hangisinin çapı büyük? Bromun çapı klordan daha büyük. Yani bu ikisini şimdi karşılaştıralım. F eşittir. Artık yüklerden bahsetmiyorum. Aynı çünkü yükler. Şuraya Q'lar diyelim. Bölü e, F eşittir K çarpı Q çarpı Q bölü. Şimdi R kare derken mesela kafanızdan bir sayı da alabilirsiniz. Hangi, birisi örneğin e, klora on diyelim. E, broma da yirmi diyelim. Çapı daha büyük olacak. Şunu klor için yazmıştık. Şuna on dedik. Şuna yirmi dedik. Şimdi e, payda ne kadar küçük, küçükse buradaki çekim kuvveti o kadar büyük olacak. O zaman sıralama yapmak, yapmak istersek en son, yani şu ikisini karşılaştırırsak sodyum klorür büyük olur sodyum bromürden. Sonuçta soruyu tamamlarsak en büyük kimi bulmuştuk? Kalsiyum oksiti bulmuştuk. Erime noktası en büyük olan kalsiyum oksitti. Ee, sevgili gençler, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.